Takırdayan.
Gelme lan. Ya. Şaka mı lan bu? Daha yeni başladık <laughs> oyuna ya.
Oradan gidebiliriz. Şunlara geçmemiz lazım.
İğrenç şeyler.
Koridorun ilerisinde bir yol var. Bir yardım etmen lazım.
Önce şunları temizleyelim.
Aman be.
Böyle devam.
Bir el atsana.
Tamam hadi. Bir daha.
Hadi.
Siktir. Geliyorlar. Kapıları kapatalım.
Bu çok fazla dayanmaz. E işte şimdi sıçtık. Olamaz.
Oğlum bu ne lan böyle?
Ne olacak? Şişkin bu.
Ne dedin ne?
Ellie, siper al. Hallediyorum. Ellie, o şeyden uzak dur. Yukarı çıkmalıyız.
Hastalıklılar varken tribüne çıkamayız.
Lan kaç! Kaçamadım, kaçamadım. <laughs> Lanet olsun, kaçamadım.
Tamam.
Aman be. O koca şey ne alaka ya?
Hastalığa uzun süre maruz kalmış. Onlara şişkin diyoruz.
Şişkin. Tamam anladım.
Biyoloji dersinizi bölmek istemem ama siktir olup gidebilir miyiz? Lütfen. Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi bakalım. Tamam gel hadi. Joel arkandalar.
Ağzını sıçayım.
Ha siktir ya.
Bende, bende.
Son bir tane kaldı. Hadi bitir işini.
Bu şeylerden nefret ediyorum.
Tamam hallettik, gel hadi. Hadi.
Çek beni. Tamam.
Bu taraftan. Fazla açıkta duruyoruz.
Şurada bir merdiven var.
Oyun çöküyor lan, ne oluyor?
Siz gidin. Arkanızdayım.
Lan yeter, al şunu, al şunu. Bunu da al, bunu da al. Bunu da al. Çık lan. Ben basmam lazım.
İçeri girin çabuk.
Bayağı güzel geçti ha?
Canım.
Tamam. Ah, gidip evin şu kısmına bir bakayım.
Bill.
Başkası da bu kafadaydı. Sonra beni soydu.
O zaman B planın nedir?
Hala nefes aldığına göre şükret bence. Başka plan yok. A, B, C tüm alfabeyi say. Tess'e de söyle böyle boktan işler almasın.
Tess'i bu işe karıştırma.
Bu işi alsın bir tarafına.
Onunla bir alakası yok. Nasıl yani? Ne, bu adamı tanıyor musun?
Frank.
Frank de kim be?
Benim ortağımdı. Böyle salak bir gömleği bir tek o giyer. Isırılmış. İşte. Ve...
Ee, şey... Dönüşmek istemediği için yani...
Evet, öyle galiba. Neyse, siktir et.
Bak ne buldum. Hala çalışıyor.
Bu benim aküm. Pezevenge bak. İn hadi. Hadi in dedim.
Tamam. Aman be.
Akü bitmiş ama plakalar sağlam.
Yani...
Yanisi itip çalıştırıyoruz ve dinamo aküyü dolduruyor.
Bu kadar mı yani?
Bak, B planı dedin. Ancak bu kadar oluyor.
Ne diyorsun?
Sen sür, biz de iteceğiz.
C'den basalım.
Nasıl ya? Bunlar benim eşyalarım. Vay be, demek eşyalarımı çalıp kaçacaksın. Öyle mi yani Frank? Bence sen eve bir göz at. İçeride malzeme olabilir.
İyi fikir.
Gitmeye hazır olunca da haber ver.
Haber ederim.
Lan bir şey hangi hangi? Murat'ı bulacağım pek sanmıyorum çünkü sanmasını görmekten çok korkuyorsun olur da.
Hazır mısın?
Sorun yok değil mi?
Evet, sorun yok.
İyi iş çıkarıyorsun. Bunu bilsen iyi olur.
Elimden geleni yapacağım.
Peki. Bill, ben e, bunu içeride buldum ve sen de kalsa iyi olur.
Demek öyle ha? Siktir git o zaman. Geri zekalı. Hazır mısın?
Tamam. Hadi gidelim.
Tamam Bill, hadi.
Tamam. Şimdi bire tak.
Bire taktım zaten.
Şimdi ayağını debriyajda tut ve biz ittikten sonra...
Evet, ayağımı debriyajdan çekeceğim.
Nereden biliyorsun lan? Neyse tamam, işi batırma yeter.
Eli hazır ol. Şimdi gaza bas. Bas hadi.
Şu tarafta dikkat.
Siktir.
Sıkışmak üzereyiz. Hadi itelim.
Hızlanmamız lazım.
Yokuşa doğru götürmemiz lazım. Oraya itebilirsek...
Beyler, evin orada, sağ tarafınız.
Hadi zamanımız yok. İtmemiz lazım.
İçine sıçtı. Bunu zaten biliyorsun değil mi?
Tamam, diğer tarafta, solunuzda.
Siktir git ucube. Hadi Joel. Yokuşa doğru itelim.
Eli hazır ol.
Lan. Lan.
Tamam Eli çalıştır. <laughs> Sesi duydun mu Bill?
Evet, hastalıklılar da duymuştur. Hemen kasaya atlayalım. Joel, bırak onları. Git. Çabuk, çabuk atla hadi. Hadi yürü.
Gaza bas.
Tamam dur burada. Dur!
Motoru kapatma Ellie.
E, bu kız yüzünden ölüyorduk.
Bence kabul et. <clears throat> Gayet güzel iş çıkardı.
Asla başaramayacaksın. Aa, aa, aa. Ee, tut.
Bu ne?
Onunla yoldaki arabalardan benzin çekersiniz.
Çok sağ ol. Bak bile ortağın konusunda zor biliyorum. Ve ben e,
Ödeştik mi?
ödeştik.
Şimdi kasabamdan siktir git.
Abi ya.
Hey, sen hani uyuyacaktın?
<sighs> Tamam. Dışarıdan öyle görünmüyor ama bu roman bayağı akıp gidiyor. Tek bir sorun var. Baksana. Devam edecek. <sighs> Adamı uyuz ediyorlar.
Nereden aldın onu?
Aa, bilin oradan. Yani bir kenarda duruyordu işte ya.
Peki başka bir şey aldın mı?
Şey... Kaset. Nasıl, nostaljik hissettin mi?
Şey ya, bu şeyler benden de yaşlı sayılır. <laughs> Olsun, hadi takalım. Ah be.
Yani hiç yoktan iyidir. Ah. Eminim kan kan akşam bunun yokluğunu çeker.
Hı hı.
Fazla yazı yok ama bayağı ilginç fotoğraflar var.
Ee, dur Ali, o çocuklar için değil.
Oha! Ulan yürürken bacağına falan çarpmıyor mu bu şey ya?
Bırak şunu. Bak.
Biraz sakin olsana. Gerildiğine göre bir bakmam lazım. Aa, bu sayfalar niye yapışmış?
Ee,
<laughs> Şaka yapıyorum be abi. Bay bay dostum.
Açıkçası müzik hiç fena değil.
Bence biraz uyu hadi. Ha?
Yorulmadım ki.
Ay ay ay. Resmen harika.
Ne yapıyoruz?
Boş ver.
Yavaş ya.
Lütfen yardım edin.
Yok artık. Yardım edecek miyiz?
Kemerini tak Ellie.
Peki ya adam ne olacak?
Yaralı değil ki.
Ah siktir. Koş koş koş.
Ah!
Aa, olamaz.
Sıkı tutun.